Minecraft bugüne kadar bir sürü güncelleme aldı. Oyun çok yenilendi ve çok gelişti. Ama hala Mojang'ın ısrarla getirmek istemediği on tane şey var. Ve bugün sizlerle bunlara bakacağız. O zaman isterseniz uzatmadan videoya geçelim. on numara Cennet portalı. Keşke oyuna gelseydi. Çünkü oyunda Nether var, cehennem var ve oyunun sonu var. Oyun sonu cennet olarak geçiyor ama asıl cennet portalı keşke gelseydi. Keşke böyle bir şey olsaydı ekrandaki gibi. dokuz numara. Oyuna bir diğer eklenmesi gereken özelliklerden bir tanesi de hareket animasyonları. Mesela bir domuza vurunca onun ayakları, bir yağmacı tüfeği çekince onun tüfeği çekişinin keşke bir animasyonu olsaydı, gelseydi. sekiz numara. Oyuna gelmesi gereken bir diğer özellik ise optimizasyon güncellemesi. Optimizasyonu Sodium veya Optifine kurarak F P S'imizi birazcık daha arttırabiliyoruz. Ama oyun güncelleme veya yeni bir şey getirmek yerine de optimizasyon güncellemesi yaparsa herkesi bence çok mutlu eder. yedi. Mojang her güncellemede oyuna bir tane de olsa hayvan ekliyor. Ama keşke bu güncelleme ayrı bir güncelleme yapsa da bir hayvan yerine iki altı tane hayvan daha eklense oyuna. altı numara. Oyuna bir gelmesi gereken şey de zümrüt zırh. Oyunda zümrüt var ama zümrüt zırh yok. Bence bu çok saçma. Oyuna bir eklenmesi gereken şeylerden bir tanesi zümrüt zırh ama Minecraft Dungeons'ta bu var. beş numara. Oyuna keşke bu gelseydi. Bakır Golem. L A yanlış tanıtıldığı için L A kazandı. Ama bence L A yanlış tanıtılmasaydı Bakır Golem kazanırdı. Bakır Golem oyuna gelse çok tatlı ve güzel olurdu. Keşke gelse. dört numara. Çöl güncellemesi. Çöl güncellemesi oyuna gelirse çok iyi olur. Çünkü çöller oyuna olsa ne olur olmasa ne olur diye konuldu. Eğer çöle bir güncelleme gelirse, altyapısı değişirse gerçekten çöller çok güzel olabilir. üç numara. Slab'ler. Keşke bu yarım basamaklar dikey şekilde koyulabilse. Yapılarımız daha güzel gözükse. Ama Mojang ısrarla bunu yapmamakta hayır diyor. iki numara. Oyuna bir sandık güncellemesi gelse de iyi olabilirdi. Çok önemli değil ama farklı sandık çeşitlerinin olması güzel olabilirdi. Son olarak bir numara. Arkeoloji yani tarih güncellemesi. Bu güncelleme bir on yedide gelecekti ama Mojang bunu kaldırdı. Ve hepsi bitti. Videoyu beğenirsen kanalıma abone olup like atarsan çok sevinirim. Algoritma da bize çok iyi bir destek sağlamış olursun. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Mojang umarım bu videoyu görür ve ekler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.